Herkese selamlar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümde FUT Champions'a başlayacağız. Ama bir farklılık var. Kadromu değiştirdim. Yapılması gereken bir adam vardı. Yani kulübün efsanesi. Posteri bile var. Bunu yapmam gerekiyordu. Yani çok çok iyi bir kartı değil ama abi Inaki'nin 60'lık kartı gelse bile ben o adamı yapacağım biliyorsunuz. Bu adam bilmeyenler de varsa FIFA 21'de FUT Birthday kartıyla inanılmaz oynuyorduk. Yani efsaneleşti artık kanalda. O yüzden bu adamın yapılması gerekiyordu. Evine hoş geldin deyip kadroya geçelim. Bu haftanın takımı da kötü. O yüzden yani çok kasılacağını düşünmüyorum. Ben de çok kasmayacağım ama tabii ki Inaki Williams için oynayacağız. Evet, o adam geldi. Ait olduğu yerde, evinde. Kralı yaptım. Sıfır para harcadım. Zaten 115K bir fiyatı vardı. Ben elimdekilerle yaptım. Finisher basılı. Yani zayıf ayağı 2. Çok düşündürüyor, evet. Yapanları gördüm. Sizlerden de geri dönüşler aldım. Yani sol ayak sağ ayak zımbalıyor diyorlar. Zaten şey de var. Ayak dışıyla şutu da var. Yani sol ayağını mümkün olduğunca kullanmamaya çalışacağız. Eğer sol ayağındaysa da ayak dışı vurması için yön vereceğiz. Artık o nasıl olacak bilmiyorum ama adam doğuştan lider zaten. Arka arkaya 203 maça çıkmış ya. Abi bu adamı şimdi ben yapmayayım da ne yapayım? Lider adam, sağlam oyuncu, takım oyuncusu. Messi harbi getir götürünü yapar ya. Kendisi tam bir keçi. Finisher'la oynayacak yani mecburen. Çünkü çeviklik dengesini arttırmamız gerekiyor. Bitiricilik konusunda bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. O şut gücüyle büyük bir ihtimal kaleciyi de kaleye sokacaktır. Dayanıklılık var, güç var, agresiflik biraz var, zıplaması iyi. Boyu zaten 1.86, yüksek orta. Oh, ben sayarken yoruldum. Bakalım maç içinde göreceğiz. Tabii ki serverlar izin verdiği sürece. Dembele ve Kimpembe'yi sattım abi. Niye? Çünkü Dembele 60K zaten. 60 hatta 70K. Yani karla sattım bu arada. Kimpembe'yi de Dembele'yi de. Kimpembe'nin alternatifi var. Yani çok çok da bir şey yapmadım. Aslında Skriniar falan onlara dönmek istedim ama olmadı. Yani bir şekilde Fekir hep 7 oynuyordu. Fekir'i full oynatmak için. Çünkü Fekir ve Inaki forvet oynayacak. Fekir'den de güzel bir şekilde faydalanmamız lazım. Özellikle driblingi ceza sahası içinde bizi kurtaracaktır. O yüzden Koundé'yi aldım. Burayı yine İtalya'ya döndürdüm. Insigne'den memnundum. Plasesi falan var. Insigne güzel. Solda oynayacak yine. Bunlar 6 kimya oynuyor. 7 olacak. Bu da 8 olacak. Onun dışında herkes full. Koundé de zaten 10 olacak. Bakalım ilk maça geçelim. Ha, Barella'dan memnundum yani. Valverde'nin yanına, oha o ne öyle? Valverde'nin yanına şey aldım. Yani o Tchouaméni'yi aldım ama o çok defansif bir takım oldu o zaman. Çok üretken olamadık. Barella'nın o driblingi ileride iyi iş yapıyor.
Güzel, iyi geldik. Devam. Yürü Insigne. Hadi bunu gol yapalım. Güzel. Şeye atmıştım. Fekir'e atmıştım ama biraz fazla bastım galiba çarpıya. O yüzden arkaya attı. Çok iyi gol yedik. Çok iyi gol yedik. Kimpembe'den çok iyi bir gol yedik. Kounde'yi bayağı sevdim ya. Aha gidiyor. Ya bu ya ben yok abi, yok ya, yok ya, yok ya, yok. Ya bu adam yok. Ya bu adam yok, belli ya, belli, tamam tamam. Yıkılmıyor ya, yıkılmıyor ya. Daha ilk topla buluşması be. Yani 53 dakika sonra oldu ama iyi oldu. Tamam tamam. Inaki açılışı yapınca zaten rakibi de yolladı. Güzel. Bakalım kadroya. Aman yarabbim abi şu Cordoba'yı ben de istiyorum ya. Çok iyi adam. Tam da uyuyor benim kadroya. Cuadrado'yu falan full oynatır. Ama nerede? Hayda. Atacağım mı? Attı lan. Teşekkür ederim. Evet. MS yukarıdan başlıyor. Düşüyor. 90'a çıkıyor. 72'ye düşüyor. Ve güzel. Güzel. İyi takım. Coman bu arada bayağı iyi olmuş bu sene ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu maç bağlantı çok kötü. Sokardın ha, Vinicius'muş. Tamam, Inaki olsa goldü. Dikkat. Oy iyi geldi. İyi oynadı. İyi oynadı. Orada önünü döndüğü zaman zaten sıkıntı. Şu ortayı seçemedim ya bak. Ortayı seçemedim abi. Adam Insigne'yi forvet oynatıyor galiba ya. Orada çok kıvrak. Ama orada ilk başta ortayı seçemedim ya. Orada gittik.
Devam. Ha gidiyor. Vallahi gidiyor. Oğlum bu ne lan? Kart ne oğlum ya? Mbabu. Aha. Hadi be. Orada ben yanlış dribbling yaptım. Çok içeri döndüm Inaki ile. Yoksa Mbabu'ya vermezdim. Vurdun kafayı. Vurdu. Ama yanlış yere. Yukarısı. Güzel çektik kaleyi. Adam çılgın ya. Yemedim, yemedim. Ama bütün vakit geçti. Bütün vakit geçti. Onu da alamadık. GG. GG. Yapacak bir şey yok. Full baskı oynadı rakip. Hiç çıkamadım. Ben de çok basit pas hataları yaptım. Yenebileceğimiz bir rakipti ama kendimiz verdik maçı. İyi ama iyi yani, bu bağlantısı falan iyi herhalde ya. Yoksa biz niye öyle dribbling yapamıyoruz? Bakalım nasıl bir kadro geliyor. Fekir yapılmış. Depay son mu? Kırmızı son mu? Ya. Ben de kaçıyor. Abi ya ama ben niye böyle goller yiyorum? Ya ama orada Kunde ya da Eder Militao muydu? Kimdi? Onu alman gerekiyordu. Ama geri gidiyordum. Ama nasıl kaydı gördünüz mü? Nasıl kaydığını gördünüz mü orada? Oh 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 oh. Oh maşallah. Oğlum şunu bir ilkinde atsanız var ya neler yapacağız da. GG. GG yani ne yapalım? Olmuyor. Olmuyor. Kaçırıyoruz. Kaçırıyoruz. Yani pozisyona giremiyoruz. Bilmiyorum niye böyle yani. Defans yapamıyorum. Niye böyle hiçbir fikrim yok.
Ya var aslında. Benim oyuncular dönmüyor. Atakta dönmüyor. Defansa dönmüyor. Böyle olunca gol yiyoruz. Evet, artık maç kazanmamız lazım. Güzel bir kadro. Değişik. Güzel. Güzel. Ha bilmiyorum, bugün kendimi biraz böyle şey hissediyorum ya. Atakta böyle çok kısır gibi hissediyorum. Niye öyle oldu acaba? Yani işte bak orada o top geçti ya. Orada o top benim içimden geçti ya hayalet gibi. Bütün dengem gitti. Çünkü ona göre bir şey yapmışım. Orada pozisyon almışım. O top geçince arkası dağılıyor bende. Ya çünkü oraya geçmeyeceğini biliyorum yani. Doğru yerde durduğumu düşünüp arkaya geçmeyeceğini düşünüyorum. Ama geçince oradaki tabii şey olmuyor. Planı hemen kuramıyorum.
Terreno de juego con el 22, Gabriel Jesús.
Oyun donuyor zaten ara ara. Bak bak bak. Abi nasıl donuyor ya? Niye böyle oğlum? Gerçekten yani bizim 12'den sonra falan mı oynamamız lazım ya? Bir ball roll yapıyorum, 3 saniye sonra yapıyor ya. Abartısız bak. <laughs> İnanılmaz bir delay var şu anda. Arada zaten oyun donuyor.
Y con el 6, Arturo Vidal. Entrará en su lugar con el 8, Emre Can. Y con el 14, Delaney. Revolución en el equipo.
Bloğunuz batsın ya. Vallahi bloğunuz batsın ya.
Sale de la cancha.
Götür artık, yorulmadın mı? Delaney'i de yerin girmiş. Onu kapsaydık maç bitmişti. Artı 2'yi yaptırmayalım. Artı 2'yi yaptırmayalım. Allah belanı versin. Taca diktim. Ya Allah kahretsin, taca diktim ya. Ya abi. Ya vallahi bırak, sonuna kadar basıyorum. Ben niye o oyuncuya vereyim ya? Oo. Vallahi off ya.
At abi Haaland'a. Aynen. Nerede benim takım? Nerede? Nerede abi? Benim defans nerede? Ne yapıyorsunuz? Çok yoruldum ya. Vallahi daha bak. Daha 5. maç ama bıktım ya. Şu anda bıktım ben. Ya yok gerçekten olanlar çok çok can sıkıcı. Vallahi çok can sıkıcı ya. Bu şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Yok. Vallahi bak ben bir şey demiyorum ya. Ne oluyor? Ben anlamıyorum ki ne oluyor yani. Ne oluyor? Her şey bu kadar mı belli edilir ya? Bu kadar senaryo olmaz. Vallahi bak. Adam <laughs> nasıl yapamıyor ya? Nasıl yapamıyor? Hepsi ona gidiyor. Hepsi, hepsi, hepsi. Hepsi ona gidiyor. At, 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 al, at. Bir yere at. Çık git abi, çık git ya. Ben yok. Ben daha fazla bu maçı oynamak istemiyorum. Çık. Zaten kötü bağlantıda oynuyoruz. Zar zor gol atıyoruz anasını satayım. Elimizdeki adamlar belli. Ya bir de olan ya şu vallahi son maç saçmalığın daniskasıydı. Yani o kadar şey ki biliyorum yani o kadar blok olacak ki o top. En doğru yağını bulmaya çalıştım artık. Vallahi ya yendiklerimiz rage quit oluyor. Yenildiklerimizde bir o kadar garip maçlar oluyor ya. Şuraya bak, 102 MS girdik. Ananın yani. Yani. 102 MS ne ya? Aa gidiyor. Attı. Aa! Bu maçta mı o maç abi? Bu maçta mı o maç? Ne ball roll scoop turn yapıyor, ne bir şey yapıyor. Bunu nasıl bir şeyde oynuyoruz oğlum biz ya? Biz böyle sınanıyor muyuz anasını satayım? Bu ne ya? Lan aşağı. Al onu. Alamayız ki.
Yine anlam veremediğim bir boşluk. Vakit mi geçireceksin gerçekten? Öyle bir yere attı ki. Öyle bir yere attı ki. Bak bak. Buradan var ya 20 tane gol pozisyonu çıkardı. Yapamıyoruz. Yapamıyoruz. Olmuyor. İstediğimiz gibi oynayamıyoruz. Niye böyle? Çok boş maçlar gidiyor. İnanılmaz boş maçlar gidiyor. Son, Dembele, Mane, Llorente, oh maşallah, Umtiti falan. Ya bizim sorunumuz şey, böyle başa baş giden maçların hepsini kaybediyoruz abi. Yani o maçlarda %50-50 bir durum olması lazım ama yok. Ya aslında öyle maça bakarsan her şey eşit ama biz o maçların hepsini kaybediyoruz. Ya o maçlardan ben daha galip çıktığımı hatırlamıyorum ya. Al işte. Yani <laughs> ne yapacaksın şimdi? Ha bunu kaçırırsan sen ne yapacaksın yani? Şimdi birazdan bir gol yersek izleyin. Bakın nasıl yediğimizi görün. Yani bloklanmayan bir tane şut falan var mı? Ben niye plase vurmadım? Vallahi soktu. Valverde'ye kullanacağız o zaman bundan sonra. Valverde iyi vuruyorsa. <laughs> Vallahi bak normal maçım yok ya. Bak vallahi normal maçım yok. Yendiğimizi rage quit. Yenildiklerimiz hep böyle başa baş gidiyor. Sonunda mutlaka kaybediyoruz zaten. Evet, rakibimizi bulduk. Güzel. Güzel. Ya bak bir geçen haftaki halimize bak. Bir de şimdiki halimize bak. Yani
Tutto il nostro calore.
geçen hafta o kritik maç... Geçen hafta o kritik maçları mesela kazanıyorduk. Öyle çok maç kazandık başa baş giden.
Bruno Fernandes.
Ama bu şeyde olmayınca, kazanamayınca kötü başladık yani.
Rakibimizin bağlantısı baya baya iyi bu arada. Çok seri oynuyor. Buradan golü yemeyelim. Aslan. Devam. Hadi be Inaki. Kornermiş. Abi ben Valverde'yi seçeceğim ya. Valverde'yi vuruyor galiba. Aferin lan Fekir. Sağ ayağımda. Adamda defans falan hiçbir şey yok ha. Oğlum hangi birini atacaksınız? Bir şey diyeceğim. Hangi birini atacaksınız beyler? Yani daha neyi atacağım Fekir? Bak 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 gördünüz mü abi? Ne yapıyorsun? Niye öyle bir 2 saniye geri gider gibi yaptı ya? Abi ya ben niye böyle goller yiyorum oğlum? Bana biri açıklasın ya. Bana biri açıklasın abi. Ben niye böyle goller yiyorum? Ha gördünüz mü orada? Kounde'yi ne yaptığını gördünüz mü? Bu 3. gole unutmazsam bakacağım ya. Aferin. Devam. Hadi ya biz bunu yeneriz abi. Gözünüzü seveyim. Bunu da yenemezsek zaten. Oynamayalım ya. Fekir at oğlum bir tanesini hadi. Ya ya! Çıldıracağım. Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Allah ya Salah'ına sok tövbe şimdi. Arkadaş ben anlamıyorum ya. Vallahi ben anlamıyorum ya. Yani yerden bitme Salah kafa vuruyor. Bomboş kaleye kaçırıyoruz. Köşeye vurmama rağmen kalecinin üstüne vuruyor. Bizim ne yapayım? Ben bu oyuncuları toplayayım, şeye mi götüreyim? Abdest almaya mı götüreyim? Ne yapayım artık ya? Ne olacak şimdi? Ne yapacağız?
Ne diyeyim ya, bir şey demiyorum ya. Bu maç hakkında yorum yapmayacağım. Öncekiler gibi. Öncekiler gibi hiç konuşmaya değmez. Gol atamıyorum yani. Bir adamların attığı gollere bak. Geldiklerine bak. 5 kişi falan geliyorlar. Beni 2 kişi yakal. Devam. Evet, bölümün son maçına geçiyoruz. Zaten bugün 4 çubuğu görmek hayal. Güzel, artık kadrolar zaten iyi. Kaçırın beyler, kaçırın, devam. Sorun yok, devam. Oğlum bu Valverde'nin kafaya bir şey olmuş ya. Vallahi bunun kafada bir şey var. Adamın her vurduğu gol. Abi ya bu kadar neden ağır? Neden ağır? Yok ya, ben vallahi böyle, yani böyle olacaksa, çünkü gerçekten ne defans yapılıyor ne atak yapılıyor. Böyle olacaksa ben 12'den sonra falan oynayayım abi. Yok, olmuyor yani. Yani ne zaman oynamaya başladım? Cuma günü işte saat, bugün cuma, saat şu anda 9.30. Önceki maçları da hesaba katarsak 7.30-8 gibi falan başladım. Ama böyle olacaksa ben gerçekten gece oynarım. En azından daha keyifli olur yani. Böyle biz eziyet çekiyoruz şu an. Bak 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 bak, adam abi ne güzel dribbling yapıyor. Yemin ediyorum kıskanıyorum ya. Vallahi kıskanıyorum. Helal lan Inaki. Bir tanesi bende kalmaz mı? Abi. Offside. İlkinde yukarı vermiştim. İlkinde yukarı vermiştim ya. Hep 105, 45, 90, 120 hep aynı şey.
Marcan los visitantes a través de Ha bajado un par de...
Zayıf ayak 2 hadi. Almayacağım ya. Vallahi ultra ataktan çekmeyeceğim takıma. Yeneceksek de yenilelim. Ne yapalım? Bak işte, bak işte, bak işte. Bak işte. Allah'ım bütün niye salak gol ya? Bu kaleci ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Oğlum siz var mı bu şey diyeceğim. Bu WL beni çıldırtmak için tasarlanan bir platform mu?
Para que Joao Félix.
Ha böyleyse bileyim yani. Ya neydi abi o gol? Kaleciyi açtık lan dedim. Aa, fazla koştu aldı dedim kaleci. Yazık ya. Vallahi yazık ya. Ha bu bir değil iki değil abi. <laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyor abi? Ter Stegen ne yapıyor? Yani ne yapıyorsun? <laughs> Ya nereye yatıyorsun? Nereye? Nereye yatıyorsun? Top orada. Topu alacaksın. <laughs> Senin yattığın yere ya. Bak elini de uzatmıyor. Bak elini yere koyuyor. Yani kadroya hiçbir şey demeyeceğim abi. Kadroyla hiçbir alakası yok çünkü. Tamamen bağlantıyla alakası var. Yani geçen bölümde demiştim ya oynadığım en kötü bağlantı diye. Gerçekten bunu her bölümde galiba güncelleyeceğiz. Çok kötüydü. Çok çok kötüydü. Yani hiçbir şey yapamadım. Ha, az çok biliyorsunuz artık beni bayağıdır izleyenler var aranızda. Benim oynadığım oyun bu değil yani. Bu değil. Ya inaki 10 maç 7 gol 1 asist. Baksana Fekir'le gol atamamışım ya. Gol atamamışım. Fekir de öyleydi çünkü. Hiçbir şey oynayamadık. Hiçbir şey. Sıfır. Yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.